Netflix'te çıkan Türk yapımlarının izlenme sonuçlarından bahsetmeye devam ediyoruz ve Mart ayından bu yana platformda yedi Türk yapımı yayınlandı. Bu dönemde sadece iki dizi yayınlandı ve ikisi de başarılı oldu. Biz Kimden Kaçıyorduk Anne seksen dört ülkede talep gördü. Terzi ise yetmiş dokuz ülkede ve dizinin ikinci sezonu da yayınlandı. Filmlerdense özellikle Sen İnandır'la Merve Kült çok iyi izlenme sonuçlarına ulaştılar. Aşk Taktikleri iki de iyi izlenme sonuçları aldı. Gelin her birinden detaylıca bahsedelim. yirmi dört Mart'ta Netflix'te yayınlanan Biz Kimden Kaçıyorduk Anne dizisi ilk gününde otuz dokuz ülkenin, devamında ise A B D ve İngiltere dahil seksen dört ülkenin top on listesine girmeyi başardı ve aslında Türk dizileri arasında en fazla ülkede talep gören dizi olmayı başardı. Özellikle A B D ve İngiltere'nin top on listesine girmek oldukça zordur ve bugüne kadar çok az Türk yapımı bunu başarmıştır. Üstelik dizi bu iki ülkede dokuz gün boyunca talep gördü ki bu da bir rekor. Netflix'in tüm dizileri arasında ise beş gün boyunca ikinci sırada yer aldı. yirmi dört Mart'tan yedi Nisan'a kadar iki hafta boyunca da ilk onda yer almaya devam etti. Haftalık olarak açıklanan verilerde ise dizi ilk iki gününde on dokuz milyon saat izlendi. yirmi yedi Mart iki Nisan haftasında ise otuz beş milyon saat izlenmeyle dili İngilizce olmayan diziler arasında birinci oldu. Tüm diziler arasında ise üçüncü. Ardından iki hafta daha talep gördü ve böylece toplamda yetmiş beş milyon saat izlenmiş oldu. Bu ortalama on beş virgül altı milyon izleyicisi olduğunu gösteriyor. Bunuysa yıldız isimleri ve pek fazla tanıtım olmadan ilgi çekici hikaye ve kurgusu sayesinde başardı. Ve yetmiş beş milyon saat izlenme sonucu Şahmaran'ın altmış iki milyon saat izlenmesinden daha fazla, Zeytin Ağacı'nın yüz sekiz milyon saat izlenme sonucundansa daha az. Ancak Anne'nin bölümleri daha az ve daha kısa olduğu için ortalama izleyici sayısı Zeytin Ağacı'yla beraber. Böylece Zeytin Ağacı'yla Biz Kimden Kaçıyorduk Anne son yılların en çok izlenen Türk dizileri olurken sıralamanın devamında Şahmaran ve Terzi geliyor. Ve görünüşe göre en çok izlenen dört diziden üçü dram dizisi ve sadece biri fantastik proje. Ertan Kurtulan'ın senaryosunu yazdığı ve Gökçen Usta ile Umut Aral'ın çektiği Biz Kimden Kaçıyorduk Anne'nin ikinci sezonu ise olmayacak. Fatma gibi bir mini dizi olarak kalacak. iki Mayıs'ta Çağatay Ulusoy, Salih Bademci, Şifa Nurgül ve Olgun Şimşek'in başrollerini paylaştıkları, Cem Karcı'nın ise yönetmeni olduğu Terzi'nin prömiyeri gerçekleşti ve dizi ilk gününde altmış iki ülkenin top on listesine girerek Netflix'in Türk yapımları arasında açılış rekoruna imza attı. İkinci gününde ise yetmiş dokuz ülkeye kadar yükseldi ve bu tarihte Netflix'in en çok izlenen ikinci dizisi oldu.
Üstelik Yunanistan, Polonya, Meksika, Marrakeş gibi toplamda on yedi ülkede ilk sıraya yerleşti. A B D'nin top on listesinde ise sadece bir gün yer aldı ve tüm Türk yapımları gibi zirvede yer alması çok uzun sürmedi ve devamında düşüşe geçerek yavaş yavaş pozisyonunu kaybetmeye başladı. Haftalık izlenme sonuçlarında bir yedi Mayıs haftasında yirmi altı milyon saat izlenerek dili İngilizce olmayan diziler arasında ilk sırada yer aldı. Devamında iki hafta daha izlendi ve toplamda elli bir milyon saat izlenme aldı. Bu da ortalama on nokta yedi milyon izleyicisi olduğunu gösteriyor. Terzi'nin yirmi sekiz Temmuz'da ikinci sezonu da yayınlandı ve ikinci sezonu da çok iyi açılış yaptı. elli sekiz ülkenin top on listesine girdi ve yetmiş bir ülkeye kadar yükseldi. Talep görmeye de devam ediyor ve sırada daha üçüncü son sezonu var. Oysa muhtemelen bu yıl sonu yayınlanacak. Böylece bir kez daha Çağatay Ulusoy'un Netflix'teki projesi başarılı oldu. Ayrıca dizi Türkiye'de doksan gündür top onda yer almaya devam ediyor. Örneğin Zeytin Ağacı doksan dört gün, Şahmaran elli dokuz gün, Anne ise sadece kırk beş gün Türkiye'nin top on listesinde yer almıştı. Filmlere gelince Mart-Temmuz ayları arasında beş film yayınlandı. Atıf Yılmaz'ın bin dokuz yüz seksen altıda çektiği Ah Belinda aynı ismiyle Netflix'e uyarlandı. Senaryosunu Hakan Bonomo yazdı. Yönetmen koltuğunda ise Deniz Yorulmazer yer aldı ve film üç dokuz Nisan ve on on altı Nisan haftalarında dili İngilizce olmayan filmler arasında altıncı sırada yer aldı. Toplamda ise beş nokta sekiz milyon saat izlendi. Bu da filmin ortalama üç nokta altı milyon izleyicisi olduğunu gösteriyor. Başarısız olmadı ama diğer çıkan Türk filmlerine göre daha düşük bir sonuç. yirmi bir Nisan'da Hakan Günday, Onur Saylak ikilisinin yazıp yönettiği ve Kıvanç Tatlıtuğ ile Funda Eryiğit'in başrollerini oynadıkları Boğa Boğa yayınlandı. Çekimleri Assos'ta gerçekleşen bu gerilim filmi yirmi yedi Nisan tarihinde altmış bir ülkenin top on listesine girmeyi başardı. yirmi dört otuz Nisan haftasında ise platformun dili İngilizce olmayan ikinci en çok izlenen filmi oldu. Toplamda on sekiz nokta iki milyon saat izlendi. Böylece filmi ortalama dokuz nokta yedi milyon kişi izledi. Film, Kıvanç Tatlıtuğ'un bir önceki Aşıklar Bayramı filminden daha başarılı oldu. Aşıklar Bayramı sadece üç ülkenin top on listesine girmişti. Ancak Türkiye'de Boğa Boğa'dan daha fazla ilgi gördü. Boğa Boğa ise yurt dışında daha çok talep gördü ve dokuz milyondan fazla izleyicisi var. dokuz Haziran'da Ceylan Naz Baycan'ın Merve Kült kitabından uyarlanan ve Ahsen Eroğlu'yla Ozan Dolunay'ın başrollerini paylaştıkları Merve Kült'ün prömiyeri gerçekleşti. Film elli iki ülkenin top on listesine girerek açılış yaptı ve kısa sürede yetmiş ülkeye yükseldi. Böylece on iki Haziran'dan on altı Haziran'a kadar Netflix'in en çok izlenen filmleri arasında beş gün boyunca birinci sırada yer aldı. Resmi olarak açıklanan haftalık veriler de bunu doğruluyor. Toplamda yirmi dokuz nokta sekiz milyon saat izlendi. Bu ise ortalama on yedi nokta yedi milyon izleyiciye tekabül ediyor ve bu son yılların en iyi izlenme sonuçlarından biri.
Ekin Koç'la Ayça Ayşin Turan'ın başrollerini paylaştıkları ve yirmi üç Haziran'da prömiyeri gerçekleşen Sen İnandır filmi ise daha fazla izlendi. Murat Saraçoğlu'nun çektiği bu romantik komedi ilk gününde elli sekiz ülkenin top on listesine girdi. yirmi dokuz Haziran'a geldiğimizde ise artık seksen ülkenin top on listesinde yer alıyordu. Amerika'da altı gün boyunca talep gördü. üç dokuz Temmuz haftasında dili İngilizce olmayan filmler arasında birinci oldu ve toplamda Aşk Taktikleri'nin ilk filmi gibi otuz yedi milyon saat izlenme aldı. Sonuç olarak filmin yirmi bir nokta altı milyon izleyicisi var. Böylece Sen İnandır, Netflix'in en çok izlenen Türk filmlerinden biri oldu. Aşk Taktikleri'nin ikinci filmi ise on dört Temmuz'da yayınlandı. İkinci film talep gördü ama izlenme sonuçları ilk film kadar yüksek olmadı. İlk filmi yetmiş yedi ülkede top ona girmişti ve otuz yedi milyon saat izlenmişti. İkinci filmi ise elli dokuz ülkede toplamda on sekiz milyon saat izlendi. on bir milyon izleyicisinin olması da çok iyi bir sonuç. Son yıllarda çıkan Türk filmlerinin izlenme sıralamasında liderlik hala Sen Yaşamaya Bak filminde. Film kırk sekiz milyon saat izlenmişti. Yani ortalama yirmi sekiz milyon izleyicisi var. Aşk Taktikleri yirmi üç milyon izleyicisiyle ikinci sırada. Sen İnandırsa yirmi bir nokta altı milyon izleyicisiyle üçüncü sıraya yerleşti. Ve dördüncü sırada Merve Kült yer aldı on yedi nokta yedi milyon izleyicisiyle. Böylece Netflix'in çıkardığı Türk yapımları talep görmeye devam ediyorlar. Hem Türkiye'de hem de yabancı rakipleri gibi yetmiş seksen ülkede izleniyorlar. Dünya çapında bir hit olmak için elbette zirvede bir aydan daha fazla süre yer almak gerekiyor. Türk yapımları ise iki hafta kadar talep görüyorlar. Bakalım daha fazlasını ileride hangi yapım başarabilecek?